Ya baba.
Çok sürpriz bir şey var mı mesela, hani çok sürpriz bir şey yani aklımda.
Çok sürpriz bir şey var. Yani şeyde soruyorsan hangi tarafta soruyorsun?
Yani genel anlamda Howl'da sürpriz bir şeyler var mı?
Bir dakika önce onu bir. Hall'da, Hall'da bayağı bir süre. iki bin yirmi dörtte baba yani belki yayın bile yayınlarda şey bile yapamayabilirim. Oyun oynayamayabilirim, anladın mı? Watch Party'den dolayı.
Gerçekten.
Hmm.
Vay be.
Allah Allah ya. Ben niye bilmiyorum?
Hı.
Aynen Kors.
Ne?
Aynen Kors. Ben de bunu yedim Kors.
<laughs> Hadi go beyler. Tamam hadi ya.
Abi herkes niye bu tarafa geldi? Koskoca şehir bitti mi ya?
Oğlu fazla dillendirmeyelim.
Ne oldu Tekin abi?
bir ve dört yiyecek. Heh pardon.
Beyler yani D M R'ım yok, sniper'ım yok, hiçbir şeyim yok.
Abi nasıl yok ya?
Yok.
Koskocaman
Koskoca burayı lootladım, yok. Yok abi.
Ne lazım? Ne lazım?
Sniper lazım, D M R lazım. Efendime söyleyeyim. Ee, tutamaç lazım.
Tamam ben sana atacağım. Gel ben sana full full Dragon Lore vereceğim gel.
Yok. Hayır istemiyorum.
Vallahi ben kullanmam bu arabayı, Tekin abi kullansın.
Hayır. İstemiyorum. Ben bununla adam vuracağım.
Gel abi gel. Gel. Ha, ne vardı?
Hayır istemiyorum.
Hani bak.
Almam, almam, almam. Oyna.
Tamam gidelim o zaman.
G H'yi bir çözemedim, ona delireceğim yazmış. G H mi? Oh my god.
Hey ya.
G M.
Mehmet abi G H açılışında bizi çağırırsın artık,
Baba adam yer buluyor.
Abi bizi çağıracaksınız mı
neyse sıkıntı yok.
Tabi tabi.
Mangal Partisi?
Tabi tabi. Oo var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu arada yayınları, yayınları artık oradan yapabilirim.
Bir zahmet abi asistan menajer. Yoksa.
Allah Allah.
Tabi tabi. Ya şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Biraz önce geçelim, bakın neler. Aynen. Ben mesela yayın bilgisayarıyla oyun bilgisayarı artık tek P C yayın yaparsam eğer, hani onu halledersem, e, diğer dört bin doksanlı sistemi şeye koyacağım.
Evet.
G H'ye koyacağım.
O zaman Pendik civarında G H.
Tester. Ya burada baktık da şey altyapı sorunu var.
Allah Allah.
Oğlum bir tane G H bulduk.
Adam da feta attı çete, ne oluyor? <laughs>
Bir tane, bir tane G H bulduk. Murphle böyle bir şey yok. Bak otoparkı sınırsız.
Nasıl abi?
Yani gel-, gelen misafirlerin otopark sorunu yok. Yer sorunu yok.
Arabam yok.
Tamam mı? Ondan sonra at-, aynı anda aynı anda üç dört kişi duş alabilir. Hani öyle kimse kimseyi beklemiyor.
Toplu mu yoksa ayrı ayrı mı?
<clears throat> Yani orada aynı anda on kişi kalabilir. Çok rahat bir şekilde.
Hmm.
Aynı anda.
Abi lütfen toplu duş olsun ya.
Anladım.
Toplu duş derken olmaz öyle şey oğlum, manyak.
Orası o kanal bu kanal dedik.
Ha <laughs> pardon.
G H Gaming House.
G H ne?
Bir de helikopter sahası, evet.
Ben
O yoktu diye Ertuğrul Başkan kabul etmedi. Dedi ki biz habire helikopter kaldırıyoruz. Bize bir pist lazım dedi. Orada biraz mantara bağladık.
Evet abi önüm, evet abi önümde drop var.
Tekin abi çok yaşlandın ha.
Hemen ini al çık geri abi.
Peki o drop nerede biliyor musun?
Tam önümüzde abi şu an.
Evlerin arkasında.
Evet abi.
Orada araba mı o? Kırık mı ne o? Ha gördüm, bakıyorum.
Boz Mustafa abiyle en son ne zaman konuştun?
Bugün bugün hatta dün önemli mevzular konuştuk.
Sağ ol.
Allah. Hadi oğlum. Tekin sekiz x var ama.
Alırım abi.
sekiz x al ya. Yerlerine hiçbir şey takamıyorum ki.
Peki bir şey soracağım.
Gel abi gel.
Bizi bu gelişmeler yılbaşından önce mi bekliyor yoksa sonra mı?
He. Ya muhtemelen.
Belki şuraya dörde girseniz de belki.
Ben şimdi bir taraftar olarak merak ediyorum. Girelim abi. Berkim çek desene kanka.
Bekliyorum kanka. Boş.
Gir.
Harbi o ne zaman olacak başkanım ya?
Alt isteyen var mı bizden?
Adam takım sahibi bil.
Alırım.
Ve tabi sen M G oynayacaksın mı?
Ya hayır. Onu aldım işte siz oynayın diye. Boşta yerim vardı, aldım öylesine. Evin içinde veriyorum. Ah.
Burada dikey var ve tabi eksende
Alıyorum bunları.
Ve tabi gel. Sende ne var silah abi?
A U K var şu an. Dikeyim yok.
Al abi full M dört atıyorum buraya gel.
var abi, burada var.
Tamam.
Bak burada ihtiyaç var abi.
altı x atar mısın Adem abi?
altı x de burada belki.
Geldim.
sekiz x de burada. Al sekiz x al.
Şaka olmalı.
Al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al.
Oh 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 yavaş.
Hmm. Tam Sırbistan'a G H kuracak. Ya arkadaşlar. Chat'te kim gaza getirdi bu adamı yine?
Ve tabi Kar doksan sekiz var. İstiyor musun?
İsterim isterim. <clears throat>
Yine sabit duran adamların aklama şu.
Aynen. Horse beni neden kıskanıyorsun? Ha merak.
Abi iyiler kıskanılır bu arada.
Ha ondan tamam o zaman olur. O zaman kıskanabilirsin.
Burada M dört var.
Yabancısın buralara.
Solda bir şey patladı lan. Arabanın tekerini aldılar.
Beyler.
Elma içiyor, elma içiyorum ne lan?
Kim itiyor?
<laughs> Çay içiyorum.
Kors yedi. Kors geçen turnuvada şey dedin ya.
Ertuğrul Başkan'ın yazısı akla kalmış.
Ne dedim lan?
Sağ üst gelmiş abi.
<laughs> Ne dedim? Vururum.
Sol üst gelmiş.
Watching Hilltops. Yedi böbreğine çocuk.
Bu arabayı oraya kim bıraktı?
Dragon, Dragon sesi ne kadar yakından geliyor ya.
Aa, E S yedi.
Adam adamla kaldırabilir diyeceğine şey dedin ya, çocuğumu kaldırabilir.
Oğlum Allah Allah. Bak şimdi. Yayvan oynuyorum diye lavuk geldi bana S attı. Ben senin aklını almaz mıyım?
Var ya şeytan diyor şunun altına koş ananı.
Koşacağım ki ben şimdi. Bina kalın.
Adam yok oldu.
Nereden sıkıyor çocuk?
Ya kırk altı kişi yaşıyor abi, acele etmeyelim lan. Şipet var mı?
Kafasını yedi reis çocuk. Can bas.
Yok.
Çipet yok abi.
Beyler adam yok oldu lan bir an ekranda.
Şüphe Aa, burada var tekenin abi gel.
Aldım.
Arkamız.
Barm gelmiş.
Beyler arka.
Bana niyeyse <clears throat> fazla ucuz hissettim, kötü mü acaba? Red Bull he, onlar kazık kazık. Kazıklanmak istiyorsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Öyle şey yok.
Yok, bir şeyi zorluyor da neyi zorluyor anlamadım hani.
Bu body.
Abi şunlardan bir kalın ya. Hadi Vedat abi bak.
Beyler geliyor ben.
Sen bir ötede oyna oğlum. Bu bir.
Nice.
Aynen.
Tamam mı? Sonra
O bir. Evet abi tabii.
sonra sıra sende. Bak oğlum adam ekranından kayboluyor. Görüyorsunuz değil mi? Kafası yok oluyor adamın. Şaka gibi lan, adam kafası bir anda ekrandan yok oluyor. Yan yat ya oğlum, yan yatma, yan böyle yatılır. Dıp kaybolmaz ki, okus pokus yapıyor adam.
Geldim beyler.
Vedat abi evin içinde kas bir kas iki falan varsa istiyorsan onları eski abi.
Ben ben H S yemem Tekenene.
Adam geri koşuyor barakalı.
Fazla kampa yedi altmış iki yok, haberiniz olsun ha.
Gerek yok ya.
Bağımlı oldu.
Ne demek? Ertuğrul Başkan harbi duyurular ne zaman geçeceğiz ya? Bir şey söyle. Ben de sabırsızlanıyorum ya.
Abi ilk başta senin kanalda olacak dendi ama bilmiyorum.
Yok mu bizim kanalda duyuru? Ben T L getirmiyorum, sen gösteriyorsan, sen gömlek anlaşması. Duyurular ayın biri büyük sürpriz, ayın altısı yedisi gibi. Hmm.
Allah Allah.
Oğlum ya.
Abi gerek yok ki Berk'in benim için bu kadar şeye gizeme.
Harbi ya, bu kadar zahmet etmeyin.
Araba. Bir yerden duyuyorum ama nereden bilmiyorum.
Hayal de mi kurmayalım Vedat abi?
Durun canım. Geçen yayıncının birine oda parfüm vermişsin. Adam öve öve bitiremedi. Ben de merak ettim hangi kokuydu. Kime verdin lan?
Aynen Berk'im, duydun mu?
Kokuyu. Duydum kanka.
İlla yayıncı olman lazım kanka.
İşte.
Aynen, bizim çaylarımız geldiği zaman biz göndeririz.
Yarın kargo mesajı gelince görürsün Vedat abi.
Benim suçum ne?
Ve, Ve- Vedat abinin bana iki sene önce bir şeyde sözde şey şey sözü vardı.
Spesiyel. Kendi
Ne sözü vardı?
Parfüm.
yapacaktı değil mi parfümü? Bana da dedi.
Aynen kendi yapıp parfüm gönderecekti. Söz verdiydi ama hani biz dile getirmiyoruz bazı şeyleri ama
Oda kokusunun en iyisi yağmur.
Yağmurdan sonra dile şey ne? Şemsiye yük olur.
Aynen.
Geçen Ankara'ya gittim. Kız arkadaşımla Tekin abi telefonlarımı açmadı. Onu da söylemek istedim.
<laughs> Ya yalan söyleme lan. Yalan söyleme oğlum.
Ne zaman gittin lan
<laughs>
<laughs>
Ankara'ya? Bir de Ankara'ya niye gidiyorsun oğlum?
Dedim ki hani Berkin bana dedi ki abi Ankara'ya geleceğim dedi falan. Abi otel falan.
Araba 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 araba.
Bu ne kaos peki?
Berkin ne yaptın diyor. Ya abi iptal oldu diyor.
Araba. Oho.
Adama ne yaptınız?
Ya bize göstermiyor ki abi.
Nasıl yükseliyor adam? Bu Pochinki'nin tepesindeki adam niye teleport atıyor lan?
Kanka Lilloş olmuş o çocuk da onu bir vursak.
Lolo değil. <laughs>
Kimi lil, kimi
Kimi lal oldu, kimi lilloş oldu.
Delay var, bekleyek ya.
loş oldu.
Ben ağlaya ağlaya.
Bam çıkacak beyler. Soldan rotasyon atacak. Yaklaşsan. Yaklaşsanıza tarayalım şunları.
Yaklaşıyorum size tekim. Size mi yaklaşmaksa Vedat Karaçay tarafı.
E, sol tarafımızdan rotasyon atacaklar. Tutamaç bir şey var mı?
Bugün bu arada ee, yılın en uzun gecesi yaşanacakmış beyler.
Tamam kanka ya, en iyi Twitter sensin.
Twitter ne oldu?
Ne alaka amına haber olur.
Bir ara bir şeyler olmuştu Twitter bugün. Bugün mü dün mü bir şeyler olmuştu galiba.
Ne olmuş abi?
Bugün bir yere saldırı olmuş. Prag'da mı? Bir şeyde bir yerde gördünüz mü onu?
Yok.
He, üniversiteye adamlar saldırmış.
S L R çekmiş adam. sekiz X var.
<laughs>
Nasıl girmiş oraya?
Hemen naklayalım kardeşim. Araba!
Araba.
Bize doğru.
Himayetli geliyor. Çok bir sprey atacağım. Takla atıyor. Uzaya yaptı.
Aa vurdum lan. Pochinki tepesindeki sarhoş bu arada. Bak buna yemin edebilirim.
Dur. Heh, pardon.
Durdu.
Devam et.
Ediyorum. Abi ban yok galiba.
Bu çıkan barn olabilir mi?
Hayır.
Ama yukarıdan geldi Navi'den.
Olamaz.
O azlar nerede durdu? Ha, orada sahilde durmuş.
Şu sahilde kanka.
Oğlum oyun burada mı bitecek gerçekten?
Yok abi tarlada bitecek. E, info alıyorum. Şey çukuru boş galiba. Aynen. Şurası boş belli. Ben ağlaya.
Şuramız iyi, burası iyi. Şu tepeye gideriz birazdan, orada fight yaparız.
Bence Pochinki tepesini vuralım.
Oy.
Bina kalsın Vedat abi.
Göstermiyor babacığım, göstermiyor.
Pochinki tepesine çıkarken sağdan soldan it yiyebiliriz abimle.
Üstüm Navi'ye adam geliyor. Beyler.
Sahildeki lavuk bana sık. Al işte beni düşürdü. Safe.
Navi'ye adam geldi bu arada, haberiniz olsun. Fight çıktı Navi'de.
Hmm, fight atıyorlar.
Bağırıp çıkmış olabilir mi? Oo, karşıda çok nak var bu arada. Yükselsek mi? Ne yapsak?
Ban, ban çıktı herhalde ya. Şey, onlar yoksa o kadar şey oynayamaz ki. Bunlar belki bu arada koşma. Şuradalar mı? Neredeler?
Bilmiyorum.
Adam sağda çok açık bakıyor. Korps.
Nerede abi?
Öbürü solda ama soldakine dikkat edin.
Markımda.
Geliyor.
H S'li çocuk.
Üstümde çok deli fight var.
Göstermiyor başka.
Çocuk H S'li burada.
Abi bana doğru sürseniz ya, burada iki, ikişer üçer nak var.
Kanka arkamız çıkacak.
Arkamız var ama bizi darlayacak.
Ha, okey tamam.
Ee, Korps mar markımı almamız lazım.
Hı.
Evet abi insana serisinden geçin abi. Arabaları çekin abi.
E bunlar?
Bunlar kim abi? Solu vuracağız abi bir sonraki oyun için.
Tamam.
Solumuzda adam var yani, onu vuracağız.
Benim arabam buradaydı.
Araba var mı? Gel abi.
Aa, almışlar.
Gel gel Vedat abi gel.
Bunun sağ ön lastiği dikkat et.
Belki salabiliyor musun oraya?
Kaçıyorum ya.
Şu an biraz yanlış yapıyor olabiliriz ama sıkıntı yok.
Tepe sıkıyor bana. Acaba ben geç mi gelsem? Evler şu sizin dediğiniz kayalar koşacak. Markımdaki.
Sağım araba. Sahilden. Yürü.
Evlere geliyor Onur. Evlere geliyor. Z L'de evlere.
Evlere yakın mı oynayayım? Forza beraber koştum Tekin.
Sol eve girdi abi. Markım eve girdi. Markım eve girdi. Araba girdi oraya.
Lobuna girdim. Dur üstünde.
Koşuyor. Sağlı koşuyor.
Üstünde üstünde.
Yok yok koşuyor Onur, görüyorum. Sol eve girdi. Tekrar sol eve girdi. Arabaya bindiler. Onur sağ, senin önünden geçecekler. Solu çıktı.
Adam solda. Force.
Abi uzak.
Belki bu arabalar sana doğru geliyor.
Bana gelmiyor ya, gidiyor.
Üstümüzde.
Bana gelmiyor. Vay.
Oğlum solum var.
Solun nereye?
Navi'de de adam var.
Abi solumdan kara attı lan biri dörtte. Oyun bug'ı mı acaba? Allah Allah.
Bizim bu arada şu öne doğru oynamamız lazım sanki ama.
Bence Berkim'in oraya doğru oynamalıyız, üçe doğru. Arabaya koşuyor.
Buradan da oynayabiliriz o.
Beyler utility alın.
yirmi kişi var. İşte acele etmeyin o kadar.
Benim burası safe. Tamam tamam. Gerek yok gelmenize şu an.
Biz safe değiliz kanka.
Onur sol tarla bomboş boş mu?
Benim burada yaşayabiliyoruz.
O susturucu kim?
Ben de abi oyunda bug var bilmiyorum.
Susturucu var, susturucu var solda Onur.
Geldim.
Hayır hayır. Adam var solda.
Olabilir abi. Hani ben niçin görmüyorum?
Abi bak tarlada Apache gördün mü Vedat abi?
Oğlum susturucu.
Dö iki turuncu iki kişi.
Gördüm. Ayağına geldi mermi.
Gitti. Ha ben Berkim'e gidiyorum. Hiç kaskeli kırdıramam.
Adam tarlada koşuyor.
Susturucu duydum ha.
Nak.
Nice.
Oy helal lan.
Öbürü de arabayla gidiyor.
Mortar Bize eylesene.
Arabayla gitti.
Berkim şu Pochinki tepesini vuralım kanka.
üç numarada koşuyor adam.
Lastiklerini alsana onların.
Bir takım bir takım. Bir takım bir takım Kors.
Bakacağım kanka.
Oha kanka. Safe bu arada.
Sen misin?
Safe'im. Smoke atsana.
E tabi gel bizimkilere geçelim sen.
Tam bu ağacın buradan alabilirsin ya beni. Bir tane daha atsan güzel olur.
Bu arabanın lastiği mastiği kalmamış da neyse.
Bekle bir tane daha açayım.
Ben şu an safe. Abi adamlar mavide sıkışmış. Biriniz Coaching tepesi de var.
Geri dönelim.
Şuraya gidebiliriz ya.
Şurada ikide kalabiliriz.
İki yere gidebiliriz. Mavi line'a da gidebiliriz.
Sizin orada Yaşar yok mu? Burada Yaşar var.
İki de var.
Bir
Sizin orada
İki de var zaten.
circle bekleyelim.
yaşayacağız işte.
Bir circle bekleyelim burada.
D C'ye baksana Kors.
D C mi bakayım?
Evet şey Steam Steam.
Bakayım yaz.
Solumuzdan adam koşuyor. Bak araba geliyor markımdan. İki kişi var içinde.
Oy, nak oldu.
Tepe çok kötü ya abi. Vururuz.
Öldü mü lan o?
Oğlum tepeye ben sızabilir miyim?
Öldü öldü.
Bence bak bu adamlar bunların altına girdi ya. Biz Kors'a sızalım, siz bakın.
Gel koşalım. Aynen bizimkiler bak. Bakın beyler.
Benim sniper'ım var. Ben de koşayım.
on sekizde
Gel abi.
Koş abi sen de koş, sen de koş.
Sağda smoke'lar.
en sollu oynasın biri.
Adam adam şey sarı smoke'ta sağ altına nade atıyor.
Evet evet.
Ya biz de sollu oynayalım.
Benim bir yerde boost basmam lazım da neyse.
Yeleğim yok bir tek.
Turuncuya çıkıyorum kanka.
Tamam. Yelek yok bende. Bakarsa adam sıkıntı.
Fark eder mi Berge'ye?
Buz basıyor.
Ben de buz patlat.
Sağımız bizim şimdi ne durumda?
Abi burada iki üç takım var ya.
Şu çocuk var işte. Fight'a girdi. Yaklaş.
Yükseliyor bunlara.
Arabayla geleyim mi belki?
Ya şu an değil bence.
Sola dikkat.
Ben sağa bakacağım.
Önümde çocuk nak var. Önümde nak var. Çekmiyor. Soldan bomba geldi.
Gelin size doğru.
Soldan bomba geldi.
Oo!
Arkası. Bir can önümdeki ağaçta. Helal. Önümdeki
Sağım geldi.
çektim ki.
Sağım burada önümde.
Berk'im solunda var galiba.
Kitleyim.
Vet abi ne?
Bekle tek.
Vet abi önde mi? Nerede?
Evet evet.
Neydi atıyorum önüne Evet abi?
At turuncu smoke sağına.
Attım. Önüne flash patlatacağım.
Bir kişi daha var.
Kitleyim.
Git basıyorum.
Berkin bu kulübelerde yılan olabilir mi?
Önümde önümde önümde.
Gösterme.
Gel yükselelim şuna, gel ya.
Ya yüksel. Var mı filan?
Flash var mı? Flash.
Yok.
Attım.
Önümde geri açıyor. Bek atıyor, bek atıyor. Sol ağaca doğru.
Berkin
Ne yap? Ağaçta ağaçta.
öldü. Öldü.
Buz basmam lazım.
Sol abi sol tarlaya bakın. Tarlada açık adamlar var.
Yelek alacağım.
Oğlum nerede bu atım? Ha burada. Markımda.
Altımızda sızan gör.
Markında mı abi adam? Nerede?
Evet evet açıkta. Bunun arkasındaydı.
Last üç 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 kal.
Bu ne, üç tane acil kurtarma.
Altımda altımda yılan.
Neresi?
Nerede oğlum? Markat.
Ağaca gel. İki kişi benim.
H S'li. Kayadaki H S'li neyi atıyor?
Tamam bekle vuracağım.
Sağlı.
Vedat senin markındaki açı alıyor abi.
Nak biri.
Bak kanka.
Gördüm.
Bir tane daha var. Neyi atıyorum ona da?
Can basıyor.
Araç var mı?
Kanka çok az canları ya.
Berkimlere döndüm.
Abi sen koçları oyna. O adam üç hit attım o adama ben.
Abi Berkem'i
Bana koşsana Vedat abi insta. X'e basıp. Koş ya koş, bakma.
hitli kayanın sağında.
Oğlum adam bir şey attı.
Direkt yukarı çıkmam lazım. Tek kaldı bu arada. Nice. Last kaldı.
Berkim yanıyorsun kardeşim.
Sarı sarı markta adam Balya'da beyler. Evet abi görüyor olman lazım.
Bomba.
Z'de. Oy.
Helal.
İnti.
Ente muallim.